Dersini sıfırdan baştan anlatıyoruz arkadaşlar. Trafik çevre bilgisinin dersinde genel tanımlarda, yani bilmeniz gereken tanımlar var. O tanımları asıl sınav sorusu olarak gelmez ama sınav sorusu çözerken o tanımları, o kelimeleri bilirseniz soruyu cevaplamakta çok rahatlık çekersiniz arkadaşlar. Bunlardan ilki olan trafik, taşıt, sürücü ve şoförü anlatacağız. Trafiğin tanımı nasıl ki biz karayolunda birbirini takip eden araçları görüyorsak ve biz bunun adına trafik var diyorsak, bunun yanında trafiğin içerisinde yaya ve hayvanların da bu karayollar üzerindeki hal ve hareketine biz trafik diyoruz. Yani özetle yayaların, hayvanların ve araçların karayolları üzerindeki hal ve hareketine biz trafik diyoruz. Tanım bu. Burada şoförle sürücü arasındaki farkı bilmeniz lazım. Sürücü kendi aracını kullanan bir sürücü, ticari maksatlı araç kullanıyorsa biz buna şoför diyoruz. Yani ticari maksatlı eğer siz araç kullanacaksanız bunun ismine, sizin kullanmış olduğunuz sürücünün ismine şoför deniliyor arkadaşlar. Geçiş üstünlüğü ile geçiş hakkı arasındaki farkı ayırt etmeniz lazım. Geçiş üstünlüğü burada acil durumlarda olan araçların